Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Herkese merhabalar. Bu dersimizde dekor geçişlerinden bahsedeceğim. Geçişler belli bir şarta göre olacak. Karakterimiz bayrağa tıklandığında hareket edecek ve ekranın kenarına geldiğinde eklediğimiz sahneler sırasıyla birbirlerine geçiş yapacaklar. Şöyle göstereyim tasarladığım uygulamayı. Daha sonra baştan yapmaya başlayalım. Evet, bayrağa tıklayalım. Kedimiz kenara geldiğinde, kenara geldiğinde farklı bir sahneye geçiyor ve basit bir şekilde animasyon olmuş oluyor. Bunu kendimiz yapmaya çalışalım şimdi. Baştan yeniden açıyorum. Şimdi varsayılan olarak kedimiz e, devam ediyoruz. Kedimizle işlem yapacağız. Ve kedimiz, e, şuradan bir dekorlarımızı ekleyelim. Başlangıç dekorlarımızı bina dışı diyelim. Şunu ekleyelim. Daha sonra <clears throat> şuradan dekorlardan boş olan dekoru siliyorum. dört beş tane dekorumuz yeterli olacaktır. Şunu da ekleyelim. Daha sonra bina dışından şunu ekleyelim. Bunu eklemiş miydik? Ek, evet, ekledik. Silelim. Şunu ekleyelim. Bir tane daha ekleyelim. beş tane olması yeterli olacak. Saçma da olmasın. Evet. Toplam beş tane <clears throat> dekorumuzu ekledim. Şimdi bu dekorlar arasında geçiş yaptıracağız. Başlangıçta kedimiz şu konumda başlasın istiyorum. Şu konumda başlasın istiyorum. Onun için bayrağa tıklanınca şu anki konumu ne? X'i eksi yüz elli iki, Y'si eksi yüz üç. Bu konumda başlasın istiyorum. Hemen X'i eksi yüz elli iki, Y'si yüz üç konumuna git ilk önce. Oradan başla. Daha sonra daha sonra Buradan sürekli ne yapsın? Sürekli tekrarlasın. Neyi tekrarlasın? Hareketi tekrarlasın. Onun için sürekli beş adım gitsin. Bakın tıklıyoruz. Gidiyor. Bu konuda sıkıntı yok. Tıkladıkça gidiyor. Bir de hareket ettirelim. Sonraki kılığa geçsin. Gene aynı şekilde bir tane daha farklı bir algoritma yapalım. Bu sefer sürekli tekrarlasın. Neyi tekrarlasın? Her sıfır nokta iki saniyede bir kılık değiştirsin. sıfır nokta iki saniyede bir sonraki kılığa geçsin. Sanki hareket ediyormuş gibi bize bir efekt versin. Bakalım. Evet. Geçiyor. Ekranın kenarına kadar geliyor. Bir tane de müzik ekleyelim. Seslerden şu an varsayılan olarak şu sesimiz var. Sesi arttıralım biraz. Bu sesimiz var. Bunu silelim. Buradan müzik döngülerinden şu drive around, drive around sesini alalım. Ekledik bunu. Daha sonra bunu çaldıralım. Bir tane daha bunun için ayrı bir büyütelim, daha rahat bir şekilde gözüksün. Bunun için de ayrı bir <clears throat> yapı oluşturalım. Sürekli tekrarlasın. Ne olana kadar? Bitene kadar. Bitene kadar. Biz <clears throat> programı bitirene kadar, durdurana kadar çalmaya devam etsin. Bakalım. Evet, şimdi sahnelerimiz değişmiyor. Onun için de <clears throat> ayrı bir kod koymamız lazım. Burada sürekli kontrol etsin. Sürekli tekrarlasın kontrolü. Neyi tekrarlasın? <clears throat> Bizim kedimiz şuraya geldiği anda şuraya geldiği anda bir sonraki e, nereye geçsin? Sahneye geçsin. Burası da dikkat edin. Bakın x iki yüz otuz diyor. Şuraya dikkat ettiğinizde, şu kısma getirdiğinizde x iki yüz otuz olmuş oluyor. O zaman biz şöyle bir şart koyalım. Diyelim ki x konumu, yani kedinin x konumu iki yüz otuzdan büyük olunca sahne değiştirsin. O zaman geldik işlemlerden. Eğer dedik kedinin konumu, ne konumu? X konumu. Bakın y'yi almıyoruz. Y ile işimiz yok. Y yükseklikti. Yatayda x eksenini kullanıyorduk. Daha önceki derslerde anlatmıştık. Eğer x konumu, bu arkadaşın x konumu kaçtan büyükse iki yüz otuzdan büyük olduğu anda zaten e, kaça kadar var sağ tarafta? iki yüz kırk. iki yüz kırk da burada toplam dört yüz seksen piksel şu genişlik aralığı. Şu yükseklik aralığı da <clears throat> zaten üç yüz altmış pikseldi. iki yüz otuzdan büyük olunca ne yapsın? Bize bir haber salsın. Bir haber salsın. Hemen şurada haber sal kodunu koydum içerisine. Haberin ismini belirtelim. Yeni bir haber belirtelim. Ne diyelim bu habere? Diyelim ki sonraki dekora geç.
Sonraki dekor haberine geçsin ve sonraki dekora geçince de şuradaki başlangıç konumuna gelsin. Başlangıç konumumuz neydi? X'i eksi yüz elli ikiye, Y'si eksi yüz üç. Gelelim. Aynısını buraya da yazalım. Eksi yüz elli ikiye, Y'si eksi yüz üç. Bakalım, çalıştıralım. Heh. Şimdi dekorumuz değişmedi. Onun için geliyoruz sahneye. Sahneye tıkladık. Geldik buraya. Geldik. Sonraki dekora geç haberi gelince kodunu buraya ekliyoruz. Sonraki dekora geç haberi gelince ne yapsın? Bu da görünüm menüsünde sonraki dekora geçsin. Yani şu an hangi dekorda? Birinci dekorda. Haber gelince ikiye, bir sonraki haber gelince üçe, bir sonraki haber gelince dörde, bir sonraki haber gelince beşe, tekrar bire, bu şekilde biz durdurana kadar bir sonraki dekora geçmiş olacak. Evet. Evet, bu dersimizde de basit bir şekilde bir animasyon yapmış olduk. Dekorlar arasında geçiş yapmış olduk. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mutlaka <clears throat> evinizde, bilgisayarınızda tekrar etmeyi de unutmuyoruz. Videoyu da beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.